Chico, hermano, what you doing here? Please, this place is not for you. <laughs> Chico, you're thinking uh, how gonna how, I'm, how I'm gonna escape from here? <laughs> Huh? You wanna run away? Chico. Okay, you are going. You, you are going to uh, full moon party? It's your first time?
Yeah.
Uh, how you feel? It's gonna be exciting. Okay. Have fun. Have fun.
Şimdi yola çıkıyorum. Secret Mountain'e gideceğim. Gün batımı harika diyorlar. Bir atmosferi koklayalım. Gidelim bakalım ne varmış Secret Mountain'de. Müthiş bir yerdeyim. Koh Phangan'da yaklaşık feriden, iskeleden on on beş dakika sürüşte ulaşabileceğiniz Secret Mountain'deyim. Girişindeyim. Burada çok güzel gün batımı olacak. Güneş de bugün havada güzel. Bulutlu değil. Böyle bir girişi var mekanın. Bakalım girelim. Buranın doğası inanılmaz. Size sadece göstermek istiyorum. Çünkü ne kadar anlatırsam anlatayım burayı tarif edemem. Palmiye ağaçları manzarayı süslüyor. Arkası da full ağaç, full yeşil. Burada dumanlar tütüyor. Ne dumanı bilmiyorum ama çok güzel bir görüntü oluşturmuş. Adaya baktığınızda adanın her yerinde palmiye ağacı var. Zen Beach bu tarafta kalıyor. Nerede olduğumuzu tahmin edebilirsiniz burayı bilenler. Müthiş bir görüntü var. Burada kokonat söyledim. Bu kokonatın fiyatı yüz baht. Yani normalde bunu kırk elli bahta alabiliyorsunuz ama tabii böyle bir yerde yüz baht, e, yorulmuştum. Buraya çıkarken motorla çıktım. Güçsüz bir motorsa çıkamayabilirsiniz. Çünkü ben çıkarken benim motorum, e, kaldı. Yolda kaldı. Ayaklarımla ittirdim birazcık, o şekilde çıktım. Zayıf bir motorla acemiyseniz özellikle çıkamayabilirsiniz. Şimdi bir yudum alalım, e, kokonatımızdan. Çok güzel. Böyle kaşık da getirmişler. Sonrasında kokonatı yemek için. Burada bir de yan tarafta bir yer var, havuz var. Burası da kullanılıyor sanırım.
Bakın burada seyir terasları yapmışlar. Gün batımını izlemek için. Sadece bunun için. Ve bu müthiş doğayı izlemek için. Birazdan aşağıya da inip oraya da bakacağım. Biraz önce size bahsettiğim havuza iniyorum. Burada yüzmek elli bahtmış bu arada. Yukarıda öyle yazıyor. Burada da mükemmel bir manzara var. Shake söyledim şimdi. yüz baht verdim. Muzlu ve ananaslı. Keyfini çıkarıyorum manzaranın. Gerçekten buraya gelmeye değer. Şimdi size göstereyim. Anlayacaksınız beni. Burada yukarıya çıktım ikinci kata. Havuz burada kaldı. İnsanlar burada muhabbet ediyor, eğleniyor. Ve adanın muhteşem görüntüsü. Gitme zamanı geldi. <clears throat> Yoruldum birazcık daha, yorgun hissediyorum kendimi. Burada gün batımı çok güzeldi. Öneririm. Biraz bulutluydu. Ee, daha güzel günleri kesinlikle vardır. Şimdi motorumuzu atlayalım. Birazcık dinlenelim. Günaydınlar. Bugün Bottle Beach'e gidiyoruz. Bottle Beach'e ulaşmak birazcık zor. Ya botla ula- gidiyorsunuz, ya dört çarpı dört arabayla gidiyorsunuz, su arabalarla, ya da tırmanıyorsunuz, yürüyorsunuz. Şimdi biz bugün yürüyeceğiz, motorları bir yere park edeceğiz. Ondan sonra yaklaşık bir saat eee, sürecek, öyle yazıyor. Bir saat sonra Bottle Beach'te görüşürüz. Böyle bir yere ulaştık. Buradan sonra motorla gitmek imkansız, size göstereyim. Çok azıcık denedik ama zaten kimse de motorla gitmeyin diye eee, uyarıyor yani, her yerde uyarı var. Bakın. Şuradan biraz inmeyi denedik. Bayağı bir motor kayıyor. Bir de bayağı yani uzun bir mesafe gidilmez böyle. Yürüyeceğiz, tırmanacağız. Ama su almayı unuttuk. Daha doğrusu vardır dedik başka. Market yakınlarda, burada hiçbir şey yok. Hiçliğin ortası burası. Bakın. Full orman. Jungle'ın tam içindeyiz. Ee, Buradan da bir yürüyüş yolu var aslında ne?
Burada bir ulusal park var. Ulusal park girişi var. Onu gördük. Ee, ama bizim bugünkü hedefimiz Bottle Beach. Sercan'la birlikteyiz. Birlikte gideceğiz. Sercan, ne, ne düşünüyorsun Bottle Beach hakkında? Güzel mi sence?
Yani gideceğiz, göreceğiz artık. Bakalım, ben zor beğenirim aslında ama.
Yaklaşık bir saat falan sürecek diyorlar yani yürüyüş olarak. Hazır mısın?
Öyle mi?
Bakacağız, bilmiyorum.
Bir saatse iyi yani.
Suyumuz da yok.
Ben evet evet çok zor durumdayız şu an arkadaşlar. Bize helikopterle yardım gerekiyor.
<laughs> Hadi.
<laughs> Helikopterle yardım istiyoruz ve biz bu yolculuğa çıkalım artık.
Hadi gidelim ve görelim.
Gidelim de görelim.
Gidiş burası. Şurada çok ufak Tayca bir tane tabela var. Onun dışında buranın giriş olduğunu, başlangıç olduğunu kimse anlayamaz. Sercan ayağı sakat, yolu görünce vazgeçti. Tek kaldım. Tek gideceğim. Bir saat falan yaklaşık yürüyeceğim. Yolda bu şekilde şimdilik. Yaklaşık yarım saat yürüdüm. Bir yarım saat kırk dakika daha var. Kimse yok. Orman çok güzel, sessiz. Tam bir orman. Ormanın içinden çıkıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yalnız buraya ayakkabıyla gelmenizi öneririm. Ben terlikle geldim. Şelale gibi yani akan su, su yok şu anda, hani yağmur olmadığı için, ama yağmura denk gelir veya çok su olduğu zamana denk gelir. Kayalar birazcık kaygan. Ee, ayakkabıyla çıkmanız daha iyi olur. Su da almadık, çok susadım. O yüzden devam etmem lazım. Yola devam. <laughs> Yolu kaybettim. <laughs> Yani belki kaybetmedim, burası doğru yol ama bilmiyorum, emin değilim. Çünkü hiç patikaya benzemiyor, en azından patika gibi olması lazım. Şu an neredeyim? Bakın göstereyim size. Müthiş bir manzaradayım. Ama yol yok. Yani ya aşağıya ineceğim. Aşağısı da bayağı yüksek. Yani geldiğim yerden geri dönüp aşağıdan buradan böyle ilerlemeye çalışacağım. Ya da kendime yol yapacağım. Bakalım neler olacak. Şimdi dönüş yolundayım. <laughs> Yarıdan fazla gittim ama devam edemedim. Ee, elim kanadı bayağı. Buraya gelmek istiyorsanız mutlaka ayakkabı giyin. Ee, terlikle olacak gibi değil. Bir yere kadar gittim. Normalde hani tırmanırız. Ee, Anadolu çocuğuyuz ama oradan sonra yolu bulamadım yani. Hani oyun gibi gidiyorsun. Bakıyorsun bir yere olmuyor, geri dönüyorsun, başka yol deniyorsun. Ee, ya ben bulamadım. Ya ben bulamadım. E, İlla ki orada bir yol var. Ee, suyum da yoktu. Daha yolun yarısı duruyordu. Bir kırk beş elli dakika belki gitmem gerekecekti. Hava da biraz bozmaya başladı.
Ee, yanımda da hiçbir şey olmadığı için geri döneceğim. Başka bir gün kalabalık bir grupla, en azından bilen birisiyle ya da e, tekrar Bottle Beach'e gelmeyi deneyeceğim. Ama bugün daha saat çok erken. O yüzden farklı yerlere gitme planım var. E, Haad Rin'e gidebilirim veya Secret Beach'e gidebilirim. Devam edelim, görelim. Şimdi Secret Beach'teyim. Ee, çok güzel bir ortam var burada. İnsanlar eğleniyor. Plaj çok güzel. Full turist. Andrea ile birlikteyiz bugün. Önce bir çevreyi göstermek istiyorum size. Şuradaki restoran çok güzel. Ee, what is the name of the restaurant? Do you remember?
Had ah Hadron.
Okay, no necessity. <laughs> Adro.
La- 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 I don't know. I can check.
Okay, uh, the restaurant is uh, very nice. Ee, çok güzel bir restoran. Deniz fena değil ama çok taşlar var. Bak, Koraham.
Koraham.
Koraham restoran. Ee, gelirseniz buraya mutlaka gidin. Orayı da göstermeye çalışacağım şimdi size. And uh, today we are uh, with uh, Andrea. And uh, can you intro introduce yourself? Where are you coming from? And uh, a little bit.
Hey, I am Andrea from Colombia. I'm traveling around Thailand for two months. I love this country and I lived here fourteen years ago for one year.
It's a long time, long time ago.
Yes.
Okay.
So I had the, <clears throat> the opportunity to know a bit more about the culture.
Yes. And uh, that's why I wanna asking a question to you. And uh, as I see, there is no Thai people on the beach, and uh, the beach is uh, very nice, but no Thai, no local people. Why? I'm just uh, curious.
Uh, I think
And you have a, uh, you have a, uh, you have, you have the answers. Okay.
I don't have like the ultimate answer, but I think it's because Thai people are very shy.
Okay. Mm-hmm.
Uh, sometimes they don't like the beach because they don't like to get tanned.
Okay.
They really appreciate the white skin.
But they are already tent, I think.
Yeah, but they want to be white, so that's why they also use like bleach, like they use whitening, uh, whitening creams.
<laughs> Wow. So it's a important thing to be white uh, for Thai people.
Yes, yes. So they avoid to be under the sun Uh, they are also shy.
Okay. Okay.
Like sometimes I see Thai people, they don't wear bikinis. They they go inside the water with the clothes.
Wow. With with clothes, but because of the sun, because they afraid in.
Yes, <laughs> because of the sun and because and because they don't want to show their body
Ah, it's about religion or uh, do you know?
culture. Like they are very traditional.
Eh, because uh, as I remember, uh, the guy told me in the their religion, in the ladies don't wear a short a lot.
Yeah, like if you are very traditional, you're not supposed to wear pants. Like for example, ladies cannot, it's not well seen if a girl drinking drinks beer or smokes.
It's like a Muslim, Muslim, Muslim style.
Yeah, so and because like I know the Southern Thai, and Southern Thai is more Muslim.
Yeah,
It has is like fifty fifty, fifty Muslim and fifty Buddhist.
more Muslim. Wow, so, southern part of Thailand.
Yeah. Yes.
Okay, it's interesting. I did I didn't know.
And also I think Thai people uh, don't like foreign tourists that much. So if we are in a very touristic place for tourist for foreign tourists, as we are, Thai people won't come here.
Yeah. Ah, okay. But it's uh, sense because it's uh, their land and uh, they maybe they want to alone. I mean, because it's too yeah, because here is too much tourist.
Yes, maybe we are invading the, their land. I know.
Everyone is everywhere is uh, many tourists and in low season, even in low season.
Mm.
So okay, that uh, makes sense now.
And as I told you before, the I went to another island different from this one, which is not that touristic.
Yeah,
And there they there were Thai tourists on the beach.
on the beach
Yeah, but most of them no bikini, like with with wetsuit, like long sleeve.
with the clothes. Wow, very yeah, I know the stuffs.
Yes.
Wow, where is the points? Where is the places most?
The the that island, that island is on, on the eastern side in the border to Cambodia, and it's called Koh Muk.
Yes. Yeah. Koh Muk.
Very beautiful island.
Hmm. Because it's not uh, famous. Uh, I searched some uh, islands before I come here, and it's not famous.
It's not famous.
I didn't see in the web.
It's not that famous. And it's still very pristine and beautiful. And Thai tourists, like from Bangkok, like to go there because it's not that far.
Yeah.
It's like,
I you you told me I see many B M W and uh, Tesla in that place, in that island. You told me yesterday night I see some B M W luxury car.
ah, no, no, no.
No? Oh, okay. Maybe it's another place. Okay. So uh, the last, do you like Thailand?
I love Thailand. I love the food. I love the beaches. I love the temples.
You you love everything about Thailand.
Yes, I would come Many times.
Yeah, the same, because uh, I was here last year and uh, uh, I'm here again and I don't know how many times I will come again. <laughs> Okay, thank you for the uh, conversation and uh, gracias.
Yes. Gracias. Thank you.
Şimdi bu restorana gidiyoruz. Orada bir şeyler içeceğiz. Oraya da Secret Beach'te şuradan Koh Raham diye yazıyor zaten. Buradan gideceğiz. Buradaki evlerin önünden. Hello. Yol böyle gayet güzel. Salıncak yapmışlar orada. Ne kadar güzel bir yer. Hamak var balkonda. Karşıdan manzaranız bu şekilde. Ben buraya daha önce geldim. İlk geldi, ilk günümde gelmiştim Koh Phangan'a ilk geldiğimde. Çok tatlı bir mekan, böyle egzotik, otantik. Bakın. Hello. Güzel bir bar var gibi burada, bir bakalım. Daha gün batışına var ama mekan çok güzel gözüküyor. Cennet. Ha, buradan atlanabiliyor da. Buradan isterseniz atlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar Tayland cennet. Yani cennetten bir köşe. Burayı <laughs> yaratana Allah razı olsun. Yani ne diyeyim ki? Yeryüzündeki cennet buralar. Herkesin görmesini isterim. Koh Phangan'dayım. Mükemmel bir yer. Ve Tayland'da bir sürü böyle yer var. Biraz da fiyatlar hakkında bilgi vereyim burada. Mesela Amerikan kahvaltısı iki yüz seksen baht. İngiliz kahvaltısı üç yüz yirmi baht. Şöyle görebilirsiniz resimlerini. Bildiğimiz bir şeyden kıyaslama yapalım mesela. O da ne olabilir? Ee, evet. Mesela burada omlet var. Fried omlet, kızarmış ee, Ne derler buna? Omlet e, ve pilav yüz yirmi, genelde bu seksen falan olur yani yerlerde. Ha, Pad Thai mesela tanıdık bir şey. Ne kadar? yüz seksen baht. Normalde altmış marketlerde. Hadi restoranda seksen yüz diyelim. Burada yüz seksen. İki katı falan. Ee, ama şey, yani mekan güzel. Fiyatlar böyle. Gelmek isteyenler için duyurulur, önerilir. Mükemmel bir yerdeyim. Koh Ram'dayım. Secret Beach'in yanında. Burayı size göstermiştim zaten. Birazcık şimdiye kadar Tayland'da, Koh Phangan'da özellikle neler yaptım onu anlatmak istiyorum. Burası harika bir ada. Hem parti için harika, hem yoga severler için harika. Spiritüel şeyler seven, yani o tarz aktivite sevenler için harika bir yer. Sadece chill yatmak, güneşlenmek isteyenler için harika bir yer. Sadece plajlar wow çok güzel değil. Yani plajlar güzel fakat su bazen e, pis değil ama çok berrak değil, öyle söyleyeyim. E, onun dışında her şey harika. Yemekler harika. Buraya gelen insanlar harika. Herkes aynı kafada. Herkes tatil kafasında. Hiçbir kavga yok, gürültü yok. Burada bir stres ortamı yok. Ee, adada üç haftadır kalıyorum. Workaway yapıyorum. Bir hostelde çalışıyorum. Onlar bana kalacak yer sağlıyor. Ben de günde dört saat çalışıyorum. Motor da verdiler bana. Motora da para vermiyorum. Yani keyfim bayağı yerinde burada. O yüzden üç haftadır kalıyorum. Orada ortam da çok güzel, hostelde ortam. İş de çok zor değil. Ee, ada çok güzel. Ben daha önce de buraya gelmiştim. Bu sefer Half Moon Festivali'ne gittim. Ee, güzel bir güzel bir etkinlik, ormanda oluyor. Ee, Jungle Party daha doğrusu. Çok güzeldi. Ee, yine şeye gittim. Full Moon'a gittim. Full Moon e, şey İngilizce derler ya, once in a lifetime, hayatta bir kere. İşte öyle bir etkinlik bence benim gördüğüm. Yağmur vardı zaten. E, çok fazla da kalmadım sabaha kadar. Geçen sefer gittiğimde sabaha kadar e, Haad Rin Beach'teydim. E, ama daha çok genç gençler için, yani benden daha gençler için, e, alkol içip her şeyi unutmak isteyenler için. Ama güzel yani, ona da tavsiye ederim tabii. Bir sefer en azından Koh Phangan'a geldik geldiğinizde gelirseniz e, Full Moon'a gitmenizi tavsiye ederim. Burada sürekli parti var arkadaşlar. Yani yani adanın her yerinde her gün, özellikle gün gün ayrılmış. Mesela Cuma günü Zen Beach'te drum aktivitesi var her cuma akşamüstü. E, Sunset'i izlemek için harika bir yer. E, ardından drum show'lar başlıyor. Birkaç saat sürüyor. Oradan sonra cumartesi günü insanlar Holy Stone'a gidiyor burada. Holy Stone ikide ya da üçte bitiyor.
Oradan sonra Eden, Eden Garden var. Eden Garden'a gidiyor insanlar. Eden'a gitmek için bir tekne kiralamanız lazım. Speedboat'lar var burada. Yaklaşık üç yüz baht tek yön gidişi. E, oraya gidiyorsunuz. Orası da sunrise için harika bir yer. Küçük bir yer ama, e, çok tatlı bir yer. Oraya henüz gidemedim ama gideceğim. E, Koh Phangan'dan ayrılmadan önce. Ama hala Koh Phangan çok güzel ve buradan ayrılmak çok zor. E, umarım siz de buraları görme şansına sahip olursunuz. Buralara gelirsiniz. Buralarda vakit geçirirsiniz. Ee, şeye de gireyim. Videoları beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna ve abone ol tuşuna basın. Kanal, kanal için önemli, gelecek için önemli. Ee, bunu çok söylemeyi ho-, çok hoşuma gitmiyor bunu söylemek ama YouTube böyle çalışıyor. Ee, kitleyi büyütmeniz gerekiyor. Desteğinizi bekliyorum izleyen herkesten. Ee, şimdilik Koh Phangan'dan, Secret Beach'ten, Koh Ram'dan güzel bir sunset'te hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Yemek yemeye geldik şimdi. Güzel bir restoran, lokal bir restoran. Kimse yok bizden başka. Ee, yaşlı bir teyze işletiyor burayı. Şimdi ben, e, neler sipariş ettik onu göstereyim. Pilav söyledik. Ee, burada ıspanak yemeği tarzı bir şey var. Ispanak da, da içinde ıspanak da var ama yeşillikler de var. Burada ben de, e, tavuk, e, cashew nut and sa-, bazı şeyler var. Neydi o? Yeşillikler var, havuç var. Ee, çok güzel. Tadı inanılmaz güzel. Ee, Ana, Andrea, uh, gave me the advice for this food because she's expert of, uh, Thai foods. And, uh, how did you find the taste?
I love.
You, you love taste?
Yes, very original. The cook is a very old lady, so that's a good good sign.
Yeah. That means, that means, yeah, yeah.
Good sign. If there is an old lady in the kitchen, you know it's going to be good.
But the, but it's always in the, in everywhere is the same.
Yes.
It's, uh, she's eating, uh, mix like, and the taste is amazing. And how much did you, how much is cost? Do you remember?
This like seventy baht.
Yes, seventy baht. And
Maybe maybe twenty for the rice.
okay, it's totally almost, uh, one hundred maximum.
Yes.
Okay. Bu ikisi en fazla yüz lira. Ee, bu tavuk yemeği de yüz lira diye hatırlıyorum. yirmi otuzda bu olsa yüz yirmi yüz otuz bahtta böyle bir yemek yiyebiliyorsunuz. Bize afiyet olsun. Buradan ayrılmadan önce şunu söyleyeyim. Klasik bir Thai restoranı, yani eski tip bir Thai restoranında bu tip çatılar oluyormuş her, her zaman. Ee, yani böyle bir yer görürseniz gerçek lokal bir restoran diyebilirsiniz. Bakın bütün masaların üstünde böyle çatılar var. Bambudan yapılıyor genelde bunlar.
Ağaçla destekleniyor ve şu şurası var ya, oturduğum en güzel yerlerden bir tanesi yani rahat. Şuraya sırtımı dayadığımda o kadar rahattım ki size anlatamam. Ee, iç tarafı da biraz göstereyim. Burası gerçekten çok dağınık. Yani yaşlı bir teyze iş- işletiyor. Bayağı bir dağınık. Ee, ama güzel. Yemeği harikaydı. Tavsiye ederim herkese.